Bugün iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren siteyle karşınızdayım. Dostlarım, lafı uzatmadan hemen ilk siteyle başlayalım. İlk sitemiz bonus talep menüsünden bonusu talep edenlere iki yüz elli free spin ya da elli free bet deneme bonusu veriyor. Free spinleri Popok sağlayıcısının Yumi slot oyununa veriyorlar arkadaşlar. Spin değeri de on iki kuruş. Yani aslında otuz T L veriyorlar diyebilirim. Free bet'i alırsanız da elli free bet veriyorlar ve çevrim şartı da üçlü kombine kuponlarda her bir maçında minimum bir altmış orandan futbol veya basketbol alanının da çevrilmesi gerekiyormuş. Free bet ya da free spin hangisini alırsanız alın arkadaşlar. Bu deneme bonusunu kullandıktan sonra hesabınıza gelen kazanç ile dilediğinizce oynayabiliyormuşsunuz. Spin satın alımı da serbestmiş arkadaşlar. iki K yaparsanız iki yüz, üç K yaparsanız üç yüz, dört K yaparsanız dört yüz, beş K yaparsanız da beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Bonusu bonus talep menüsünden alacaksınız. Zaten hepiniz biliyorsunuz, o yüzden tekrar göstermeyeceğim. Birinci sitenin adı Casino Milyon. Güncel adresi de iki yüz yetmiş altı. Arkadaşlar bu sitemiz birazcık bilindik bir site. Bilenleriniz olacaktır illaki. İkinci sitemiz bilinmiyor. Ona geçelim hemen. Dostlarım, ikinci siteyi hiç anlatmayacağım. Direkt ismini söyleyip geçeceğim. Çünkü site deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Bildiğiniz üzere bu tarz siteler bonusu birden kaldırdık diyebiliyor. O yüzden vaktinizi almak istemiyorum. Bu arada bu site eğer deneme bonusunu kaldırırsa ben bu videonun açıklama kısmına ikinci site deneme bonusunu kaldırdı yazacağım arkadaşlar. Yani siteye üye olmadan önce videonun açıklama kısmını kontrol edin. İkinci sitenin adı Top Score Bet. Güncel adresinde sayı yok arkadaşlar. Direkt ismini yazıp girebiliyorsunuz. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.